Uzun süre ayrı kaldığımız web sitemiz buseterim.com.tr'nin yeni yüzüyle yayındayız. Bu süreçte ekibim ve ben büyük bir titizlikle çalıştık. Peki neler yaptık merak ediyor musunuz? O zaman izleyin. Bugünlerde toplam 1050 fincan kahve tükettik. Büfenin çırağı Ali tam 350 kere bize taptaze sıktığı portakal sularını yetiştirmek için kapıyı çaldı.
Ofis ikinci evim oldu artık.
Notlarımızla dolan defterlerimiz masamızın üzerinde mütevazı bir kule oluşturdu. Çıktığımız her kat çalışma şevkimizi katladı. Paris'ten Milano'ya, Londra'dan New York'a mekik dokuyarak yeni sitemize içerik sağlamak için 3 ayda 16 defa uçuştan önce kemerlerimi bağladım. BT ekip başında tam 1140 saat geçirdi. Araştırma yaparken aynı anda açtığı pencere sayısıyla Asilkan, Google Chrome tarihinde yeni bir rekora imza attı. Meral görüşmelerinden arta kalan zamanlarda artık telefon kulaklığıyla bir hayat sürdürüyor. Bu süreçte Özge'nin saçları 5 santim daha uzadı. Asilkan geçen Perşembe Galata'da 9136. defa deklanşöre basarken görüldü.
O kadar çok çalıştık ki parmaklarım yamuldu.
Ben saçlarımı kestirmeye gidiyorum.
Artık yine kulaklık almam farz oldu. Ben gidiyorum. Bye.
Çok zor oldu ama güzel oldu.
Yeni bir keşfe hazırsan iyi eğlenceler.